Eserinin burada sergilenmesiyle ilgili içsel duygusu bu heykeli bize armağan etti. Bir kişiyi anmadan, söylemeden geçemeyeceğim. Sevgili dostum, kardeşim, yoldaşım Eşber Yahya Beyoğlu, varla yok arasında ama her şeyin içinde olan, her konuda bize katkı sağlayan, yardım eden ve karşılığında hiçbir şey beklemeyen, sadece Muğla'ya, Muğlalı'ya aşkını ve ona olan borcunu ödemek için bize çok katkı yaptı. Huzurlarınızda Eşber Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Aynı Kurtuluş Savaşı'nda ve yüzyılda olduğu gibi bazen güneşli, bazen bulutlu, bazen yağmurlu, bazen soğuk, bazen sıcak böyle geçirdik. Bugünü de sanki onun örneği gibi bulutlu, güneşli geçirdik. Şu anda iyi durumdayız. Tam bu haldeyken bu açılışı yaparsak yediğimiz güneşin serinliğiyle serin havada çok daha konforlu bir şekilde açılışı yapmış oluruz. Gönülden haykırıyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk, yaşasın Türkiye. Sağ olun.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Heyecanımız çok büyük, sevincimiz çok yüksek ve Sayın Başkanımız da aynı heyecanla sevincimize ortak oldu ve bu şahane 100. Yıl Cumhuriyet Anıtı'nı güzel Muğla'mıza kazandırdı. Değerli misafirler, Sayın Başkanımız ve protokol üyelerimizle beraber sizleri anıt açılışına doğru davet ediyorum. Az sonra bizlere kokteyl eşliğinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün en sevdiği şarkılar eşlik edecek. Kulağımızda o güzel şarkılar çınlarken bizler de Muğla'mıza değer katan 100. Yıl Cumhuriyet Anıtı'nı sizlerle beraber görmek için sabırsızlanıyoruz. Ve uzun çalışmalar sonrasında Muğla Cumhuriyet Meydanı'nda 100. Yıl Cumhuriyet Anıtı sevgili Muğlalılarla buluşuyor. Heyecanımız yüksek.
Yüksek alkışlar gelsin sevgili konuklar. Yüksek alkışlarla beraber. 100. Yıl Cumhuriyet Anıtı
O puslu ufuklardan umut olup da doğdu.
yavaş yavaş açılıyor.
Olan bu aşk ebediyete kadar, bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar, bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Ve alkışlarla 100. Yıl Cumhuriyet Anıtı. Yaşasın Cumhuriyet! Tüm bayrakları yukarıda görmek istiyorum sevgili Muğlalılar. Tüm bayraklar yukarıda. Emeği geçen herkese teşekkürler. Muğla'mızın artık ölümsüz eseri 100. Yıl Cumhuriyet Anıtı Muğla'mıza hayırlı olsun.
Hasan Tahsin'le başladı destanımız.
Seyit Onbaşı yükledi memleketi.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür.
Türk
Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa
100. Yıl Cumhuriyet Anıtı
Armağan bize emanet.
Muğla'mıza hayırlı olsun.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Muğla'mıza çok yakıştı. İyi ki Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.